Merhaba arkadaşlar. İğnemdeki Zerafet Esra YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle somon rengi yazmaya yapılan çok güzel bir model göstermeye çalışacağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Buyurun hep birlikte modelimize geçelim. Modelimize ilk olarak ben bir sıra zürafa gittim. Şimdi ipimi zürafamın içine sabitliyorum. Yandaki zürafaya geçip bir tane zürafa oluşturuyorum. Buradaki zürafaya tekrar dönüyorum ve içine iki tane pırpır yapıyorum. İlk yaptığım pırpırımı biraz daha küçük yapıyorum. Diğerini ondan biraz büyük yapıyorum. Bir büyük bir küçük. Yandaki zürafaya tekrar iniyorum ve diğer zürafaya tekrar içine dönüyorum. Yaptığım buradaki pırpırımın üzerine batıp çaprazlama bir görüntü oluşturuyorum. Buradaki pırpırın içine iki tane yine pırpır yapıyorum. İlk pırpırımı biraz küçük, diğerini biraz daha büyük olacak şekilde iki tane pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar aşağıya iniyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi yandaki zürafama tekrar batıyorum. Diğer yandakine geçip tekrar dönüyorum. İpliğimin kıvrağını şöyle açayım. Şimdi tekrar üstteki yaptığım pırpırıma batıyorum. Burada hiçbir şey yapmadan tekrar şu üstteki pırpırıma bir daha batıyorum. Ve buraya tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Bu sefer ikisini de aynı eşit boyda yapıyorum. Çünkü tekrar yukarıya çıkmayacağız. Yine içine batıyorum.
Ve şimdi tekrar aşağı inip şuradaki pırpırımın içine batıyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük olmasın. Evet. Şimdi tekrar aşağı inip buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi arada 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. 3 tane zürafayı boşluk bırakıp dördüncü zürafamı yapıp tekrar üstüne dönüyorum. Ve buraya tekrar 2 tane pırpır yapıyorum. Tekrar yandaki zürafama iniyorum. Tekrar bir zürafa yapıp üstüne dönüyorum. Ve tekrar üstteki pırpırıma çıkıyorum. Ve pırpırımın içine 2 tane pırpır yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Buraya da bir tane pırpır yapıp yan taraftaki zürafaya batıyorum. Tekrar yandaki zürafaya batıp üzerine döndüm. Son sıramızı yapıyorum. Buradaki üst pırpırımı çaprazlama çıkıyorum. Tekrar üsttekine çıkıyorum ve buradaki pırpırımın içine 2 tane pırpır yapıyorum. Tekrar alttaki pırpırın içine battım. Buradaki püf noktası şuradaki pırpırın içine batmak. Şuraya batmıyoruz. Şuradaki pırpırımızın içine batıyoruz. O zaman kayalarımız düzgün ve gayet güzel duruyor. Tekrar aşağıya indim. Ve sonuncu pırpırımı da buraya yapıp kayamızı bitiriyorum. Evet.
Evet, alt sıramız bu şekilde ilerliyor. Ben diğerlerini de yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin alt kısmını bitirdim. Bu şekilde kayalar hazırladım. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmı için ben bu şekilde toplu iğnemin başını kestim ve bu şekilde ufak bir filket elde ettim. Şimdi buna ipliğimizi alıyorum. Önce bir sabitliyorum. Şimdi buraya ipliğimi 13 defa sarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. İpliğimi sardım. Aşağı doğru çekiyorum ve elimle tutup bak bu şekilde iğnemi ortadan geçireceğim. Ama öncesinde elimle modelimi tutuyorum ve bu şekilde modelimin şuradaki şu orta kısımdaki kirpiğimin içinden geçireceğim. Bu şekilde tutuyorum ve buradan batıyorum. Ve iğnemin üstünden doluyorum. İpliğimin ortada olduğundan emin oluyorum ve bu şekilde ipimi sıkıştırıyorum. Şimdi bir tane fiyonkum oldu. Şimdi aynı yere tekrar batıp bir tane ufak bir kirpik yapıyorum. Küçük. Evet. Şimdi onun içine tekrar batıp geriye dönüyorum ve içine iki tane pırpır yapıyorum. Şöyle birinci ve bir tane daha yapıyorum. Şöyle ikinci.
İkinci pırpırımı da yapıp ipimi kesiyorum. Buradaki ipimi de arkadan kesiyorum ve iğnemi çıkartıyorum. Evet. Ve bu şekilde oluyor. Şimdi bir tane daha yapayım. Bu sefer su yeşil ipimle ipimi alıyorum. İğnemden geçirip sabitliyorum. Biraz aşağı ineyim. Buraya 13 tane sarıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane sardıktan sonra modelimi alıyorum ve iğnemi alttan batırıp bu şekilde buraya sabitliyorum. Bu şekilde tam ipimi ortalayıp sıkıştırıyorum. Ve buraya tekrar batıp ufak bir pırpır yapıyorum. Bu sefer pırpırımı ipimi sıkıştırıyorum. Ve tekrar pırpırımın içine batıp dönüyorum. Ve aynı yere batıp iki tane pırpır yapıyorum. Tekrar batıyorum. İki defa dolayayım. Evet. Bu şekilde yapıp ipimi kesiyorum. Bunu da arka taraftan keseyim. Evet. Ve iğnemden yavaşça çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde modelimi tamamlıyorum. Diğerlerini de yapayım. Finalde karşınıza geleyim. Evet arkadaşlar, diğer fiyonklarımı da yaptım ve modelimi bu şekilde tamamladım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modeli Instagram'dan bir takipçim istemişti. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sizler de modelini çıkartmamı istediğiniz resimleriniz varsa Instagram'dan bana atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.